Bana bile yazanlar olmuş. Aa sen Ekremci miydin? Bir de Ekrem İmamoğlu meselesi değil gibi bir söylem sürekli dönüyor. Bu ne demek?
Efendim yani biz Ekremci değiliz. Biz Mahmutçu, Mehmetçi, Fethullahçı, Tayyipçi değiliz. Biz yani ben biz derken olmamız gerektiği gibi söylüyorum. İsteyen arkadaşlar dinler, isteyen dinlemezler. Kim gelirse gelsin başa onu eleştirme hakkımız var vatandaş olarak ve muhalefet olma hakkımız var. Muhalefet olacağız ki, eleştireceğiz ki, bazı feedbackleri vereceğiz ki insan kendini düzeltsin, değil mi? Sarayda oturursun tahtında mesela, tamam mı? Her şey güllük gülistanlık.
Herkes evet paşam, tabii paşam der.
Herkes evet paşam, aynen öyle paşam derse kendini geliştiremezsin. Ama biz şu anda Sayın Cumhurbaşkanı gitsin, Sayın İmamoğlu gelsin. Bu sefer de onu eleştirmeye başlayacağız. Yani Ekremci değil, yani ben kendi açım, sen de eminim öylesindir diye düşünüyorum. Ne bir Ekremciyiz, ne bir Tayyipçiyiz. Biz sadece düzenin daha iyi gidebilmesi için seslerini çıkaran bazı insanlarız. Şu anda niye Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz? Çünkü kendisinin hukuki bir kumpas belki de, değil mi? Değerlendirebiliriz. Buna kurban gittiğini düşünüyoruz. Değilse bize bilgi verirler, düzeltiriz bu yanlışımızı. Bunu uygulamaması için de, bunun bu şekilde olmaması için de kendi beynimizi kullanarak bazı söylemlerde bulunuyoruz.